Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zeytinyağlı bamya yemeği tarifi vermek istiyorum. Bunu kayınvalidem yapacak. En doğal, en kolay yöntemle göstereceğiz. İlk önce bamyaları dalından taze topluyoruz.
Sen açık yerlerde şey kızımız. Bamyalar da dün geçirdim fazla da yok aşağıda. Ha, görünüyor mu?
Görünüyor. Dolmalık biberlerim kurumakta. Gördüğünüz gibi. Taze dolmalık biberi içlerini oyuyoruz dolma yapar gibi. Daha sonra böyle ipe geçirip güneşte kurutuyoruz. Ve kurudukça rengi böyle kıpkırmızı oluyor. Daha sonra kışın sadece sıcak suda haşlayıp içlerini doldurup pişirebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Ve yapımı çok kolay, yani gördüğünüz gibi sadece içlerini oyup bir ipe asıp güneşte kurutuyoruz. Şimdi bamyaları temizliyoruz. Daha sonra yıkayıp yemeğimizi yapabiliriz. Tenceremize bir adet soğanı yemeklik doğruyoruz. Biraz zeytinyağı koyduk tenceremize. İlk önce soğanımızı zeytinyağıyla kavuruyoruz biraz. Bu arada domatesleri hazırlıyoruz. Kabuklarını soyup küp küp doğruyoruz, küçük küçük. Soğanlar kavrulduktan sonra domatesleri ilave ediyoruz.
Ondan sonra da biberler doğru.
Ve iki adet biberi de ekledik domateslerin üzerine. Bunları biraz bir kavurarak pişiriyoruz.
Biraz da kapatalım.
Bu şekilde biraz bir kavuruyoruz. Domatesler suyunu salasıya kadar. Domatesler biraz piştikten sonra yıkadığımız bamyaları ekliyoruz. Hiç su ilave etmiyoruz. Birazdan kapağını kapatıp kısık ateşte pişiriyoruz. Zaten taze sebze olduğu için çok kolay pişiyor. Yaklaşık on on beş dakika sonra yemeğimiz hazır olacak. Yemeğim on dakikada pişti. Gördüğünüz gibi. Şimdi biraz soğumaya alıyoruz. Ilık halde daha lezzetli oluyor. Zeytinyağlı yemek olduğu için. Bamya yemeğinin en lezzetli ve en kolay halini sizlerle paylaşmak istedim. Sizler de bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Evet, umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum.